Azar ve Moritz arasında şimdi Baroş'un koşu yolunda kaleci Tolga çıktı açıdan. Baroş sıyrıldı ondan, Elano top istiyor, kale boş. Vuruş ve top direğe çarpıyor. Top direğe çarpıyor. İtirazlar Galatasaraylı oyuncularda İlker Meral'e. Sarı kırmızılı futbolcular karşılaşmanın hakeminin yanında. O pozisyonda bir penaltı itirazı var. Bu arada korner kararı çıktı. Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray. İşte pozisyonu izliyoruz. Bir yandan Baroş sıyrıldı. Elano topu istedi. Vuruşu bu. İşte Elano vuruşu. Ali Güneş. Galatasaraylı oyuncuların penaltı beklediği pozisyon tekrar tekrar görüntüde. Milan Baroş, Elano, Ali Güneş uzanıyor. Bu müdahale pozisyonun penaltı olduğu yönünde itirazda bulundu sarı kırmızılı oyuncular. Tekrar tekrar izliyoruz.